Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ve maalesef altıma etmiş bulundum.
Yapardım, yemin ederim aynısı. Öyle yapardım.
Ben konuşmam.
Karaktersizsiniz bence öncelikle. Ama aferin.
<laughs> Kuzenlerle alakalı bir sıkıntı var, tamam mı?
Gördüğüm şeye inanamıyorum şu an.
<laughs>
Ben ya söylesem şimdi senin kullanıcı adını.
Ay, babam telefonumu aldığında geri alabilmek için annemin onu aldattığını söylemişti. En yakın arkadaşımla arka bahçemize sıçıyordu. Sevgili olan kişileri görüp acaba nasıl yapıyorlardır diye <laughs> düşünüyorum. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Furkan Bey var.
Merhaba.
Furkan'ı bu şekilde görmeyeli bayağı oldu.
Evet, bir kere gördüler zaten.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama devamı gelecek inşallah. Şimdi sizden itiraflarınızı istedim, tamam mı? Böyle kötü kötü yaptığınız şeyleri, kimseye söyleyemediğiniz şeyleri bize söyleyin istedim.
Benim aklıma geldi.
<laughs> Evet, Furkan'ın aklına geldi. Siz de çok güzel itiraflarınızı yazmışsınız. Ben de çok güzel SS'lerimi aldım. Furkan hiçbirini görmedi.
Evet, ben çok merak ediyorum ya bu arada.
<laughs>
Aşırı merak ediyorum.
Çok masum, çok masum itiraflar da vardı ama burada masumluklara yer yok.
Uzunlar da var.
Burada ne kadar şeytan varsa onları <laughs> görmek istiyoruz.
<laughs> Ne kadar kaos varsa hepsini ben istiyorum.
Evet. Evet, şimdi bir de yemeklerimizi de gösterelim.
Evet, yememiz. Bunlar hamburgerler. Bunu nasıl açacağım?
Wow, gerçekten dolu dolu bir hamburger yollamışlar. KFC'ye buradan çok <laughs> teşekkür ediyorum.
Bence de.
<laughs> Gerçekten o kadar dolu ki. Hazırsan başlıyoruz. Ben böyle ilk gelenlerden okuya okuya gideceğim sana. Tamam mı?
Ay çok merak ediyorum ben.
Önce bir ısırık alalım.
Ay çok küçük bu ya. Bayağı küçükmüş.
Bence ideal değil.
<laughs>
<laughs> Soğuk ve kuru. Neyse, başlıyorum. Demiş ki üniversite sınavında karnım guruldamasın diye su içtim bayağı. Sınavda stresle beraber aşırı derecede lavaboya gitmem gerekti. Ama sınavdan çıkarsam sınavım çöp olacaktı. Çıkamadım. Ve maalesef altıma etmiş bulundum. Bir iki damla değil, bayağı yer falan battı. Herkes baktı. İnsanlar anlamasın diye üstüme su dökmüş gibi yaptım. <laughs>
Ben aynısını yapardım. Yemin ederim aynısını. Öyle yapardım.
Ama anladılar sanırım. Evvelsi gün tekrar aynı sınıftaydım ve aynı kişilerle aşırı utanmıştım. Bu benim en büyük sırrım sanırım, ismim ve resmim gözükmesin. Sizi çok seviyorum demiş. Bir de işin kötü yanı, bir de mezuna kaldım. <laughs>
<laughs> Başına daha ne gelebilirdi yani? Ne gelebilirdi daha başına gerçekten?
Sınavlar. Bu arada bu sınav dönemleri, yani heyecanlandığımda ben de çok çişim geliyor, tamam mı?
Benim kaçıyor mesela. Ben asla yapamam.
Benim çok çişim geliyor ama işemiyorum. <laughs>
Benim asla direkt kaçar yani. Yok, 3 gün işememiş olsam yine işeyemem yani heyecanlandığım zaman.
Ve bizim dönemimizde şey diyorlardı, hani böyle çişiniz gelirse gerçekten yaşlı bezi var ya, onlardan takıp girenler vardı.
Ha evet, bir ara evet onlar vardı.
Keşke sen de öyle yapsaydın.
Doğru. Ben yani şeyimle işerdim bu arada onu takmak yerine. <laughs> Şerefimle işerdim yani. İyi yapmışsın, iyi ki takmalısın aşkım.
Üstüne su dökmen de bence zekice. Seni takdir ettik. Biz de olsak biz de öyle yapardık.
Evet. Ben bir kere işedim hayatımda sadece altıma.
<laughs>
Onda da bir gün dershaneye dönüşüm ve ben Balıkesir'de yaşıyorken her yer birbirine çok yakın. O yüzden yürüyelim falan diye tutturdu kuzenim. Ben dedim ki bak yürümeyelim dedim. Çok tuvaletim var dedim. Ve ben dışarıda tuvalete girebilen bir insan asla değildim. Şu anda mesela hala her yerde çok giremem yani.
Evet, sen biraz şeysin.
Dedi ki tut tut bilmem ne. Ben de tutarım sandım. Yolda gidiyoruz, diyorum ki ne olur bir şeye binelim yani, gidelim. Yok diyor gidelim diyor, yaparsın birazdan işte evde 5 dakika bu arada, belki 10 dakika hani eve yürümemiz. Ben bir işedim altıma. Ama hani böyle kalırsınız ya böyle. Böyle durdum ve işedim işedim işedim. Sonra bir de altımda siyah eşofman vardı. Unutmuyorum. Yemin ederim unutmuyorum. Belli olmaz herhalde dedim. Böyle böyle sünnet olmuş çocuk gibi yürüyerek eve gittim yani. Bazen çaresiz kalırsınız.
Ay çok kötü bir şey ya, altına işemek gerçekten.
Gerçekten.
Geçiyorum sıradakine. Sevgilimle çıkmaya başladığımız ilk zamanlarda Postegro. Postegro'yu biliyor musun? Bir uygulama.
Biliyorum.
Ben bilmiyordum. Postegro kullanarak onun eksini stalklıyordum. Eski sevgilisini stalklıyor.
Yani şey böyle gizli hesaplara girebiliyordun o uygulamayla. Şu an yok diye biliyorum. Gizliyse bakabiliyordun. Benim de psikopat arkadaşlarım vardı, onlardan ben hiç kullanmadım yemin ederim.
O kadar uzattın ki bence kullandım.
<laughs> Ben yemin ederim kullanmadım.
Neyse, o uygulamayı kullanarak sevgilisinin eski sevgilisini stalkluyor, tamam mı?
Aha.
Ve gördüm ki arda arda kızın fotoğraflarını beğenmeye devam ediyor. Sonra ben de arkadaşımla plan yaptım. Arkadaşı buna mesaj atıyor sevgilisi yanındayken. Diyor ki ya diyor benim sevgilim eski sevgilinin fotoğraflarını beğeniyormuş diyor.
Hı hı.
Bunlar birlikte gömüyorlar olayı. Ne kadar ezikçe bilmem ne falan filan sevgilisi yanında. Daha sonra akşamına çocuk beğenileri geri çekiyor, tamam mı? Eski sevgilini beğen.
Ha, işe yaramış yani.
Aynen. Fakat Postegro şöyle kapanmış, onu da söyleyeyim sana. Postegro kayıtlı tüm Insta hesapları patlamış.
Ha, evet herkesin hesabını çaldılar, doğru.
<laughs> Çocuğa da hackerlar hesabımı kapattı <laughs> falan dedim. Öyle sıyrıldım işin içinden demiş. Çocuk hala bilmiyor bu mevzuyu. Bence
Öğrenmiş oldu aşkım. <laughs> Burada izliyorsa. Yani bence çok zekice bir hareket olduğunu düşünüyorum.
ben ama şeyi çok da sağlıklı bulmuyorum. Sevgilinin eski sevgilisini stalklamayı.
Ya bence stalklanabilir.
<laughs>
Bence normal geliyor bana. Yani niye stalklamayasın? Bir şeyden değil ki yani. Öyle hani.
Bana bilmiyorum, çok sağlıklı gelmiyor.
O nedeni yok yani. Sağlıklı ne sağlıklı ki zaten bizim yaptığımız.
<laughs> Doğru.
Hani bir açıklaması da yok aslında bunu benim içimde.
Evet, yok yani. Maksimum arkadaşların yanındayken açarsın. Ben daha güzelim. <laughs>
<laughs> Göster. Sen daha güzelsin.
Ben daha havalı değil miyim ya?
<laughs>
Hani maksimum bunun için. Ama ben mesela beğenilerine girip bakmam.
Yani. Ha, onu ben de yapmam.
Ben bak bu hayatımda sadece bir kişinin takip ettiklerine baktım o kadar. Onun dışında kimsenin de bakmıyorum kim ne takip yaşıyor.
Ben de çok nadiren bakmışımdır hani bir iki bakmışım.
Sadece bir kere baktım, onu da artık kızlardan taktik öğrenerek bu escort <laughs> hesabı takip ediyor mu etmiyor mu?
Ha, tipini anlamak için. Daha tanışmadığın belki hani evet.
Ha, ne tarz insanlar takip ediyor diye baktım.
Bir fikir sahibi oluşsun diye olabilir.
Fikir sahibi de oldum. Demiş ki 3 yıl önce ayrıldık, evlenmiş, hala seviyorum. Yazdı bana, konuştuk. O da beni hala seviyor. Sıçtık. <laughs>
Gerçekten sıçmışsın.
Ben konuşmam.
Karaktersizsiniz bence öncelikle. <laughs> Yani bu ne ki yani? Karaktersizlik bu. Evli adama yazıyorsun. Adam da diyor ki ben de hala seni seviyorum. Sonra sen diyorsun ki ben de onu seviyorum hala, sıçtık.
Evet, bu çok adice bir şey.
Adice yani. Yaşattığını yaşarsın bu hayatta. Bunu sakın unutma.
<laughs> Yuva yıkanın yuvası olmaz.
<laughs> İleride evlenirsin vallahi, bak sana da aynısını yaparlar. Kocana gider eski sevgilini yazar. Eski sevgilisi yazar. Der ki ben de seni seviyorum der. Böyle mal gibi hissedersin. Ama aferin.
<laughs> Ben de olsam ben de öyle yapardım.
Sonuçta platonik değil misin en azından bunu öğrenmiş olmuşsun.
Ya evli insanlardan uzak duracaksınız ya. Gerçekten.
Arkadaşlar aynen bittiyse bitmiş işte yani. Hadi evlenmemiş olsa tamam diyeceğim de. Ya bence saçma yani, bilmiyorum.
<laughs> Yazdığı şeye bak. Artık ben de onu aldatıyorum aşkım. <laughs> Ya siz manyaksınız. Hayır bir de bak karşındaki insanın seni aldattığını biliyorsun. Bir de sen gidip onu aldatıyorsun. Ve bu ilişkiye devam ediyorsun.
Evet hani mantığı ne ve hani bundan muhtemelen zevk alıyorsun galiba anladığım kadarıyla.
Hı.
Öyle gibi bir havan var. Yani bilmiyorum, bana saçma geliyor.
Bak benim şey bir arkadaşım vardı.
Niye ilişkin devam ediyor o zaman?
Mesela çocuk onu aldatıyor. O da aynısını yapacak illa. Yapıyor ama terk ediyordu en azından.
Ne?
Hani o <laughs> intikam gibi, anladın mı?
Karakterliymiş senin. Yani.
Aldatıp direkt ayrılıyordu ondan sonra.
Evet. Evet evet doğru.
Sen devam da ediyor gibisin.
Bence sen de öyle yapmalısın. Devam etmeyen mal mısınız Allah aşkına? Hem aldatıldığını biliyorsun hem aldatıyorsun ve devam ediyorsun. Açık ilişki yaşıyorsun.
Evet.
İlişki bile değil.
Ama gizli gizli açık ilişki yaşıyorsunuz.
Evet yani.
<laughs> Bunu şeyden aldım. Bu aslında bir itiraf değil. Demiş ki eski sevgilime yazdım ama çocuk ciddi düşünmüyor. Ben de sırf hoşlanıyorum diye fuck buddy olduk. Bu çok üzücü bir şey. Anladın mı?
Evet yani sen...
Kabul görmek için onun her şeyine okey veriyorsun.
Evet yani onu aslında kabul ediyorsun. Her söylediğini kabul etmiş oluyorsun. Bu senin götünde patlar, ben sana söyleyeyim. Çünkü bir kere sen ona bir şey hissediyorsun. O seninle bir şey hissetmiyor sana karşı.
Çok kalbin kırılır, çok.
Gideceksin fuck buddy oldun. Sonra yine aşık olmaya devam edeceksin. Çocuk gidecek başkalarıyla takılacak. Çocuk bir gün sevgili yapacak. Bu ağlayacak, sızlayacak.
Aynen, takıldığı kişiyle sevgili olacak, sen diyeceksin ki ya bayağı beni sevmiyormuş yani.
Evet. Sonra çocuk da diyecek ki ben sana dedim zaten diyecek. Sağ gibi kalacaksın.
Bu toplara sakın girmeyin. Bunu sadece sana bunu söyleyebilmek için aldım bu arada. Ay çok yağlıymış bu be. Ay, bok gibi yemek olabilir.
Bunu beğenmedim. <laughs> Gerçekten çok kötü yemek ya.
<laughs>
Sadece mayonezin tadı güzel.
Ağzımın tadı karıştı. Bak kuzenlerle alakalı bir sıkıntı var, tamam mı?
Gördüğüm şeye inanamıyorum şu an.
<laughs> 6 yaşında falan erkek kuzenimle öpüşüyordu. O yaşta nereden biliyoruz hiçbir fikrim yok. Bak şunu söylüyorum, SS'leri anla. Sen neyse ki öpüşmüşsün.
Oha.
Kuzeniyle neler yapanlar var. Çok da gelmiş. Abi neden?
6 yaşında bir daha.
Şey demiş, tatile gittik kuzenim. <laughs>
Allah sizin belanızı versin. <laughs> Kız dünya hemen kıyamet kopsun hemen yani.
Bu ensest. <laughs> Bu ensest yani. Tamam sen küçüksün, denemek istiyorsun, denemişsin. Ne olduğunu da bilmiyorsun. Bir duygu da beslemiyorsun.
Ama bir de evet hani beynin yok, anladın mı o süreçte?
<laughs> Yani bu çocuk aklıyla denemiş bir şeyler, anladın mı? Bir de yetişkin halinizle kuzeninizle bir şeyler yapıyorsunuz. <laughs> Ona sinirleniyorum ya, gerçekten adam mı kalmadı kadın mı kalmadı derler insana ya. Şimdi bununla alakalı benim çok iyi bir hikayem var da. Üniversitedeyim ve ailemden gizli sevgilimle yaşıyorum. Onlar beni yurtta kalıyorum sanıyor.
Bunu mesela nasıl korkmuyorsunuz?
Evet.
Çat kapı geldi yani çok uzak bir yerde okumuyorsan tabii bilmiyorum ki uzak bir yere de gelebilirler yani. Ben çocuğum olsa giderdim. Sürpriz yapmak için giderdim. Ben bakardım ne yapıyor ne ediyor diye.
Ya neyse ki biz böyle bir durumda zaten çok büyük tepkiler verecek insanlar değiliz de ama.
Evet ama hani nasıl güvenebiliyorsunuz, nasıl korkmuyorsunuz yani onu idrak edemiyor. Ne yapacaksın?
Gelse.
Yurdun önünde anne merhaba mı diyeceksin yani. Yurda giremiyorsun. Anan gelse gireceğim beraber.
Aile girebiliyor.
Göster diyecek sana odan neresi diyecek. Bu da elimde sallanıyor böyle.
<laughs> Evet, bu çok riskli ya.
Ben korkardım.
Benim de yemezdi. Şimdi mesela ayrı evdeyim dersin, sevgilinle yaşarsın.
Ha.
Annen geldi mi okey.
Aynen onu yap. Hadi tamam da.
Benim hikayeye gel şimdi. Benim bir arkadaşım. Benim hayatımda duyduğum en büyük yalandı bu. Üniversite sınavına hazırlanıyor. Giriyor. Kazanamıyor. Ailesine de söyleyemiyor. Korkuyor. Diyor ki ben kazandım. Ama ailesi gelip bakmasın diye yurt dışında kazandığını söylüyor. Tamam mı? Böyle Bulgaristan gibi bir yer hani.
YGS'ye girip yurt dışında kazanırsın.
<laughs> Hani böyle Makedonya bilmem ne gibi bir yer diyor.
Ha.
Ailesi inanıyor. Sonra bu İzmir'e gidiyor İstanbul'dan. İzmir'de ayrı ev tutuyor, çalışıyor. Biz bir gün onun ziyaretine gittik.
Oha.
Ailesi FaceTime arıyor doğal olarak hani şey yapamadıkları için.
Normal arayamıyorlar.
Koşa koşa odaya gidiyordu. Sakın konuşmayın çünkü Türkçe ses gitmemesi lazım. Biz susuyorduk. O odada görüntülü konuşuyordu. Sonra geri geliyordu. Saat farkına bilmem neyine her şeye bakıyordu çocuk. Ama en son maddiyatı ayarlayamadı ve söyledi. 2-3 yıl boyunca böyle kandırdı aileyi okuyorum diye.
Oha. Ben kesin patlardım bu arada bir yerde.
Abi ben bak gerçekten böyle büyük yani yalan stresiyle yaşayamıyorum.
Evet ben patlardım ya.
<laughs> Evet, ben de yani.
Evet yani.
Bak gene kuzen. <laughs> Sıçacağım kuzeninize. Kuzenim sevgilisi yok diye üzülüyordu. Ben de fake hesaptan onunla sevgili oldum.
Aa, ne kadar güzel ama.
<laughs> Nude atıyorum arada.
Ne kadar güzel kuzen sevgisi. Bu ne gerçekten ya? Ben yapmam kuzen, ben hiç kimse için yapmam. Kuzenim için hiç yapmam böyle bir şey üzülmesin diye. Bana ne be, üzülsün yani. Ben de üzülüyorum bir sürü şey için.
<laughs> Abi siz de anlamıyorum. Fake hesaptan yazanlarla nasıl çatır çutur manita oluyorsunuz ya? Gerçekten yani.
Evet.
Ya 15 yaşında olsun ben... Tamam.
Ben yine de inanmazdım.
Olabilir ya. Ben bir kere sanaldan <laughs> sevgili oldum biriyle.
Yok yok ben olmazdım. Bir gün mü?
Yok bir gün değil, bir kere.
Ama fake hesap diyorsun. Fake hesapla sevgili olmazsın herhalde.
Hayır da işte fake mi değil mi? Kimisi çok iyi yapıyor ya o fake hesabı.
Ha. Farklı şehirde miydi?
Evet. Sonra beni aldatmıştı. <laughs>
Nasıl öğrendin mesela bunu?
Kız arkadaşı yazdı bana, bulmuş beni. O değişik bir olaydı.
Oha.
<laughs> Kıyamet gelsin.
Arkadaşlar <laughs> biz size itiraflarınızı sorduk. Evet haklısınız siz de evet ama bu kadar gerçekçi olmanıza ve bu kadar doğruları söylemenize gerek olduğunu düşünmüyorum.
Ve gerçekten gelinlikle fotoğrafı var.
Ve kendi hesabından yazmışsın yani. Ben ya söylesem şimdi senin kullanıcı adını.
Evliyim, aklımda hep bir aldatma fikri hiç çıkmıyor. Yasak olduğunu bildiğim için çok çekici geliyor. <laughs> Profil fotoğrafı da gelinlikle.
Ayrıl.
Abi bak böyle bir şey varsa eğer aklında, tamam mı? Ben şunu düşünüyorum. Demek ki bu hiçbir şey yaşamadan evlenmektir. Hazır olmadan evlenmektir bence.
Yo. Ruhu da olabilir. <laughs> Yani özür dilerim ama zıpla bir şey yap. Öyle de olabilir yani, içinde de olabilir böyle bir şey. Hiçbir şey yaşamış da olabilir yani.
Ama mesela Türkiye genelinde özellikle çoğu insan bir şey yaşamadan evleniyor ya.
Ha evet yani çok kapalı tuttuğu için kendisini öyle bir, evet hani öyle bir şey duyuyor herhalde, bilmiyorum.
Evlenince de gözü açılıyor.
Gerçekten ama.
Ayrılın abi, boşanın yani. Ya bir insanı aldatmak istiyorsanız bence sevmiyorsunuzdur.
Aa, tespitte buradan.
<laughs> Ay bu çok adi ya. Ablamla sevgilisinin öpüşürken gizlice videosunu çektim. Daha sonra videoyu gizli hesaptan ablama atıp yayarım bu videoyu diyerek para istemiştim. <laughs> Atmıştım.
Ablan nerede öpüşüyordu ki gizli videosunu çekince sen olduğunu anlamadı acaba?
Ya sokakta atıyorum böyle bir öptüler. Bu da gizli gizli çekti.
Beşir. <laughs> Yemin ederim Beşirsin yani.
<laughs>
Abi bu benim aklıma gelmez mesela, anladın mı? Görsem kaçarım yani. Çocukken mesela. Görsem şey hissederim kendimi, kötü hissederim, giderim hani.
Evet.
Abi beni gördüm falan diye giderim yani.
<laughs> Ya bir de ablan lan senin ya.
Hı.
Ablan. Kim bilir ne kadar istedi. 50-100 lira bir şey istemişti.
Yok ya, ben de abimden isterdim böyle bir şey olsa.
<laughs>
Yani çekmezdim ama mesela bir şey olsa para ver söylemeyeyim derdim yani. <laughs>
Böyle birkaç tane gelmiş. Canım sıkılınca kendime bir profil oluşturuyorum. Ama öyle böyle değil. Bayağı hani hikayeler, resimler falan uğraşıyor.
Aha.
<laughs> Sexting tarzı ya da normal konuşmalar. Yani o tarz konuşuyor ve geçen hafta 300 kişiyle <laughs> konuşmuş. Pişman değilim. <laughs> Ha, sexting yapıyor tanımadığı insanlarla.
Bundan zevk mi alıyor?
Ve böyle birkaç mesaj geldi.
Ben gerçekten şaşırıyorum bu arada. Yemin ederim şaşırıyorum çünkü.
<laughs> Şey diyormuşum, bunu ben yazdım.
<laughs> Ya nasıl yapıyorsunuz ki?
<laughs>
Bir, nasıl vakit ayırıyorsun?
300 kişi lan.
Ha bir de hani profil açıyorsun. Gidiyorsun konuşuyorsun. Sonra bir de karıştırmıyorsun. Ne konuştuğunu da karıştırmıyorsun.
Hı.
Ben asla uğraşamam böyle bir şeyle. Kendi hesabımdan yaparım.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Namusumla kendi hesabımdan çıkmış.
Evet ya, yapacaksam kendi hesabımdan yaparım madem. Niye bununla uğraşayım ki yani?
<laughs> Bu çok iyi. <laughs> Kardeşimi kömürlüğe kilitleyip bizimkiler kızmasın diye söylememiştim.
<laughs>
Bütün aile kardeşimi aramıştı.
Yani çok komik o an düşünüyorum böyle. <laughs> Biliyor aslında nerede olduğunu.
Bu arada ailesi de çok korkmuştur ya. Yazık günah.
Tabii canım. En son nasıl oldu acaba?
Neredeyse bir yıldır sevmediğim biriyle birlikteyim ve tek sebebi başka arkadaşımın olmaması.
Sevgili olarak birlikte biri.
Evet. Ya bu tamam bak üzücü. Kimi zaman böyle şeyler yaşıyor insanlar. Benim bir arkadaşım da anlatmıştı bunu.
Ama zaten öyle insanlar genelde ayrılamıyorlar da. Hep beraberler.
Heh.
Yani böyle daha çok kapatıyorsunuz kendinizi bence.
Evet, ayrılmadığın için iyice ona bel bağlıyorsun.
Hı hı.
Çünkü kaçıyorsun bir şeylerden.
Evet.
Ve böyle olunca da iyice yalnız kalıyorsun. Bu sefer iyice sevmediğin, nefret ettiğin birine dönüşecek karşındaki kişi.
Bence onun arkadaşı varsa onun arkadaşlarıyla arkadaş ol, sonra arasında <laughs> sonra ayrıl.
<laughs> Bazen çok az tanıdığım insanlar hakkında saçma sapan hayaller, hikayeler kuruyorum. Bana biraz artı 18 gibi geldi.
Yani öyleyse Allah seni kahretsin.
<laughs>
Değilse Wattpad'de bunları yazabilirsin bence. <laughs> Para kazan.
Ay, babam telefonumu aldığında geri alabilmek için annemin onu aldattığını söylemişti.
Babam da "Aman kızım o zaman telefonu vereyim mi" dedi yani.
<laughs> Ay pardon canım, al şunu.
<laughs> Hatta annenle sonra konuşuruz, al bakalım <laughs> bu mu oldu yani tam olarak, nasıl sana yaradı bu olay? Biz annenle hallederiz bir tanem mi dedi sana.
Bak sonrasında
Ben itiraf derken gerçekten kötü şeyler düşünmemiştim.
<laughs>
Hani utanacağınız şeyler falandır diye. Siz bayağı kötü insanlar var yani aranızda gerçekten.
ya yalan mı doğru mu bilmiyorum.
Yalan söylediysen iyice Allah'ım.
Yalansa ama doğruysa da yani her iki türlü de kötü.
Yani sırf bunun için söylediğin için bu arada. Söylediysen okey söyleyebilirsin de.
<laughs> Burnumu karıştırırken tanıdığım biri görmüştü. Ve tırnaklarımı ben de bunun için uzatıyorum. <laughs> Burnunu karıştırabilmek.
Hastalık mı bu? Bunun için niye uzatasın?
En yakın arkadaşımla arka bahçemize sıçıyordu. İşi yeni duydum ama sıçıyordu gerçekten ilk defa.
Ve bir de şey sürekli olarak yapıyorlardı galiba.
Evet.
Sıçma noktaları.
Gübre. <laughs>
<laughs> Evet, gübre diye.
Bir de biri görecek ya.
Çocuklar herhalde.
Ya.
Sıçıyorduk diyor da. Yani çocukken de ben görsem sizinle asla arkadaş olmazdım bu arada. <laughs> Kız ben yolda yürürken biri tükürse kusuyordum küçükken. Yemin ederim çok hassas bir çocuktum.
<laughs> Bu arada balgam atanlardan ben de nefret ediyorum.
Ben nefret etmek değil, kusuyordum. Bayağı yürürken diye kusmaya başladım bir anda.
<laughs> Neler atlattın be.
<laughs> Neler yaşadın arkadaşım?
Lise sonunda dershaneye giderken sırf ilgi bağımlılığımdan dedemin kanser olduğu yalanını ortaya atmıştım. Ve aylarca yalandan yere okulda ağlayıp duruyordum. O arkadaşlarımla hala arkadaşım ve hala gerçeği bilmiyorlar.
Benim max yaptığım ilgi çekmek için 8. kolum kırık değilken şey takıyordum. <laughs> Kol şeyi takıyordum.
<laughs> Benim küçükken de bir arkadaşım ben periyim demişti.
Ben hep böyle şeylerde şeyi korkarım bu arada. Ya gerçek olursa.
Evet. Sevgili olan kişileri görüp acaba nasıl yapıyorlardır diye <laughs> düşünüyorum bazen, çok utanç verici.
Bunu bazen ben öyle.
<laughs> Benim de bazen şöyle hani hamile birini görünce <laughs>
<laughs> Seks yapması. <laughs>
hani istersen küçük çocuk gibi ama <laughs> aklıma geliyor, anladın mı ya?
Sakız yaptın. Evet. Ya bazen mesela şey çiftlerde, sakin çiftlerde mesela daha az önce bahsettiğimiz gibi böyle asosyal göz, hani böyle creepy çiftlerde yani.
Ben yapıyorum.
Böyle oluyorum yani.
<laughs> Bütün arkadaşlarımdan ara ara nefret ediyorum, kafalarını duvara sürtesim geliyor. Bence bu çok normal bir şey.
<laughs> Ben de öyleyim.
<laughs>
Herkes bence öyledir yani.
Yani
Çünkü bunlar normal şeyler yani. Gidip öldürmüyorsun ya.
insanız. Yeni evliyken eşimin akrabalarını el öpmeye gidiyordu. Ben tam evden çıkarken bağırsaklarımı çok fena bozmuştum. Kontrolsüz bir şekilde <laughs> altına yapmıştım.
Sıçtın yani.
<laughs> İçeride bir şeyimi unuttum dedim.
Dur.
Girdim hemen pantolonumu değiştirdim. Hep aklıma gelmiştir ve gittiğimiz yerde olsaydı ne yapardım diye. Benimle mezara gidecek bir sırdı ancak artık değil demiş. Allah'tan evden daha çıkmamışken pırt salmış karım.
Keşke çıkınca salsaydın.
<laughs> Biz daha çok eğlenirdik.
<laughs> Ha, evde yaptın bunu.
<laughs>
Ben sanıyorum ki akrabalarındayken yaptı.
Hayır, tam evden çıkarken osuracağım diye herhalde.
<laughs> Kontrolsüz bir şekilde yazmış bir de.
<laughs> Hayır.
<laughs> Upsi. Benim başıma bir tık daha kötüsü geldi.
<laughs> Ne?
8. sınıfta mıydım? 7. sınıftayım. Akrabamızın dayısı mı ne evleniyordu ve farklı bir şehirde düğünü olacaktı. Biz de oraya gittik, tamam mı? Ve ben...
Senin ne bu yolculuklardan çektiğin?
Evet abi ya. Başka bir yerde hala aynıdır. Çok hani kalacaksam falan tuvaletimi yapamam abi. Bir süre yapamam en azından. Bir adapte olmam <laughs> lazım benim o ortama ve <laughs> çevreye. Sonra ben tuttum, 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 tuttum tuvaletimi. Ya bakın benim şanssızlığım. İnsanlar diyor ki mesela arkadaşlar falan hep senin başına geliyor. Yemin ederim hep benim başıma geliyor. Ama bak benden sonra iğrenmeyin, tamam mı?
Tamam. Ya bokunu yemedin sonuçta. <laughs>
<laughs>
Kimse görmesin ya.
I'm sorry. 3 gün falan tuvaletimi yapmamışım, tamam mı?
Ay.
<laughs> Anlatmayacağım.
Anlat anlat.
Belki 2 gün, bilmiyorum, hatırlamıyorum yani, küçüktüm zaten.
<laughs>
Sonra dedim ki tuvalete gireyim falan filan. Tuvalete gireyim çünkü artık duramayacak seviyeye gelmişim ki tuvalete giriyorum. Çünkü normalde dışarıda girerim ben. Dışarıdayken girerim ve daha benim için rahat bir ortam. Neyse tuvalete girdim, tuvaletimi yaptım, gayet okey. Çıkacağım, sifon çalışmıyor.
Ay çok korkunç ya.
Sifon çalışıyor ama gitmiyor ve yani o kadar uğraşıyorum ki debeleniyorum. Belki 1,5 saat falan yani tuvalette kaldım. O kadar zordu ki yani çok zordu ama başardım en sonunda. <laughs> Ama böyle hani bu his iğrenç bir his. Anladın mı? Herkes diyor ki muhtemelen bir bok yedi yani diyor içeride. Çünkü çıkmıyorsun, bir şey yapamıyorsun falan. Mesela o günden beri daha çok girememeye başladım başkasının önünde tuvalete. Daha böyle böyle travma yarattı.
Çok kötü.
Şu hikayelerimi de dinlediğinize göre.
Öyle olunca bak villada kovası varsa villada kovada
Aşkım yok yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sürekli sadece bekliyorum sifonun dolmasını, çekiyorum, gitmesini bekliyorum.
<laughs> O sırada salonda kal fışık fışık.
Çekiyorum, gitmesini bekliyorum. Evet <laughs> evet, sürekli onu duyuyorlar.
İtiraflarınız ve bok hikayeleriniz.
<laughs> Bittiğine göre.
Finito. Ancak keyifli bir video oldu.
Evet ama ben açım hala.
Evet, KFC'den de bir daha söylemem. Gerçekten çok kötü yollamışlar.
Evet.
İnanılmaz yağlı yani.
Ben zevk almadım. Hamburger çok küçüktü.
Kaç lira para veriyoruz bir de yani.
300 lira verdik ya şuna. Buna değil de yani toplam 300 lira verdik.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Biz çok eğlendik. Bayağı güldüm.
Ben evet eğlendim. Ben hiç böyle şeyler beklemiyordum bu arada.
<laughs> Evet, fark ettim.
Bayağı kötü insanlar çıktı yani.
<laughs> Ben çok eğlendim. Ben tahmin ediyordum bu tarz şeyler geleceğini.
Eğlenceliydi ama ben bu kadarını beklemiyordum.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.